Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on sekiz Nisan Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Yeni emeklilik planı emeklilere müjde mi yoksa yük mü? Almanya'da emeklilik sistemi yeniden şekilleniyor. S P D C D U koalisyonu iki bin otuz bire kadar emekli maaşlarının yüzde kırk sekiz oranında sabitlenmesini öngören bir reform paketi hazırladı. Peki bu değişiklikler vatandaşın cebine nasıl yansıyacak? Koalisyonun planına göre emekli maaşları çalışanların maaşlarındaki artışlara paralel olarak yükselecek. Ancak bu artışlar Almanya'nın hızla yaşlanan nüfusu gibi demografik baskılar dikkate alınmadan yapılacak. Almanya Emeklilik Sigortası Kurumu Başkanı Rosbach'a göre yeni sistem sayesinde emekli maaşları daha istikrarlı bir çizgi izleyecek. Ancak sistemdeki temel sorun değişmeyecek. Daha az çalışan daha fazla emekliye ödeme yapmak zorunda kalacak. Bu fark devlet bütçesinden, yani vergi gelirlerinden karşılanacak. Başka bir deyişle artan mali yük yine dolaylı olarak vatandaşın omzuna binecek. iki bin beş yüz euro net maaş alan bir emekçi ne kadar emekli maaşı alacak? Örnek üzerinden gidersek, bugün iki bin beş yüz euro net maaşla çalışan bir kişi mevcut sistemde emekli olduğunda yaklaşık bin yüz yirmi iki euro maaş alabiliyor. Yeni sistemle bu rakam yaklaşık bin iki yüz euroya çıkacak. Bu da aylık yetmiş yedi euro, yıllık dokuz yüz otuz euro daha fazla maaş anlamına geliyor. Bu artış emeklilikte yaşanan gelir kaybını kısmen azaltacak ancak uzmanlar bu hesaplamaların bireysel koşullara göre büyük farklılıklar gösterebileceği konusunda uyarıyor. Prim ödeme süresi, toplam kazanç, brüt maaş gibi unsurlar emekli maaşını doğrudan etkiliyor. Reformun maliyeti büyük ölçüde vergi mükellefleri tarafından karşılanacak olsa da bu sürdürülebilir bir çözüm olmayabilir. Uzmanlar çalışan sayısındaki azalma ve nüfusun yaşlanması nedeniyle emeklilik sisteminin daha da kırılgan hale geleceği uyarısında bulunuyor.
Bu da gelecekte emekli katkı paylarında artış anlamına geliyor. Şu anki oran yüzde on sekiz virgül altı. iki bin yirmi yedi öngörüsü yüzde on dokuz virgül yedi. Aylık kesinti üç bin euro brüt maaş için beş yüz doksan bir euro. iki bin otuz beş tahmini yüzde yirmi bir virgül iki, aylık kesinti altı yüz otuz altı euro. Hükümet sistemin nasıl işlediğini izlemek amacıyla iki bin yirmi yediye kadar kapsamlı bir değerlendirme yapmayı planlıyor. Asıl gözden geçirme ise iki bin yirmi dokuzda yapılacak. Ancak o tarihe kadar hem çalışanları hem de emeklileri ekonomik açıdan zorlu bir yol bekliyor olabilir. Almanya'da yaşayan yaklaşık beş yüz elli bin mavi kartlı Türk'ten sadece on sekiz bini yeniden Türk vatandaşlığına başvurdu. Haziran iki bin yirmi üçte yürürlüğe giren yeni vatandaşlık yasasıyla çifte vatandaşlığa izin verilmesine rağmen beklenen başvuru patlaması gerçekleşmedi. Yapılan başvuruların düşük kalmasının başlıca nedenleri arasında bedelli askerlik ücreti ve ekonomik sıkıntılar öne çıkıyor. Özellikle gençler askerlik konusunda ciddi çekinceler taşıyor. iki bin yirmide yapılan düzenlemeyle yurt dışında doğan ve süresiz oturum izni bulunanlara dövizle askerlik imkanı tanınmıştı. Ancak iki bin yirmi beş itibariyle bedelin altı bin euroya yaklaşık iki yüz altmış bin Türk lirasına yükseltilmesi birçok genci başvuru fikrinden uzaklaştırıyor. Çifte vatandaşlıkla ilgili tartışmalı konulardan biri de askerlik yükümlülüğü. Anne ya da babası Türk olan gençler askerlikte muaf tutulmazken soy bağı olmadan vatandaşlık alanlar bu yükümlülükten muaf sayılıyor. Ayrıca yirmi iki yaşını geçmiş ve farklı bir ülkede askerlik yaptığını belgeleyenler de askerlikten muaf olabiliyor. Ancak bu hak sadece Türkiye'nin askeri anlaşma yaptığı ülkeler için geçerli. Mavi kart Alman vatandaşlığına geçerken Türk vatandaşlığından çıkan kişilere veriliyor. Kart sahipleri Türkiye'de miras, mülk edinme gibi haklarını koruyabiliyor. Ancak siyasi haklar gibi bazı temel alanlarda yetkileri sınırlı kalıyor. Hessen'deki Paskalya yürüyüşlerinde barışın sesi yükseltilecek. Hessen'de yine Paskalya yürüyüşleri düzenleniyor. Birçok şehirde insanlar savaşa, şiddet ve faşizme karşı protesto gösterileri düzenleyecek. Geleneksel olarak ilk yürüyüş Cuma günü Bruchköbel'de yapıldı. Bu yılda barış savunucuları Almanya genelinde Paskalya yürüyüşleriyle şiddetle savaşı protesto edecek. Hessen'de bölgesel organizatör birliklerinin verdiği bilgiye göre eylemlerin odak noktası savaşa yatkın bir toplum yerine barışa yatkın bir toplum çağrısıyla çok sayıda etkinlik yapılacak. Frankfurt Ostermark Bilgi Merkezi'nden Willi Oyen, savaş ve ordu dünyadaki gerçek sorunları çözemez. Mevcut çatışmalar daha da derinleşiyor dedi. Silahlanma ve ordu özellikle sosyal ve ekolojik sorunlar için acilen ihtiyaç duyulan kaynakları tüketiyor. Paskalya yürüyüşlerinde Almanya'nın dış ve güvenlik politikasında bir dönüşüm talep ediliyor. Hessen'deki ilk yürüyüş geleneksel olarak Bruchköbel'deki Paskalya yürüyüşüyle başlıyor. Etkinlik barış ve silahsızlanma için bir daha asla savaş, bir daha asla faşizm sloganı ile Hanau Barış Platformu tarafından düzenleniyor. Gösterinin sonunda yerel barış gruplarının temsilcilerinin katılacağı bir barış festivali düzenlenecek. Kutsal Cumartesi günü Hessen'in birçok şehrinde Paskalya yürüyüşleri planlandı. Kassel'de Kassel Barış Forumu, savaşa, silahlanmaya ve iklim krizine karşı güçlü bir duruş sergilemek amacıyla tüm vatandaşları Paskalya yürüyüşüne katılmaya davet etti. İlk yürüyüş saat on kırk beşte Bebelplatz'ta başlayacak. Erbach'ta aktivistler barışa uygun, savaşçı değil başlığı altında toplanacak. Yürüyüş saat on birde Erbach'taki şehir meydanından başlayacak. Etkinliği Odenwald Barış İnisiyatifi Paskalya Yürüyüşü İttifakı düzenliyor. Doğu ve Orta Hessen'de de Kutsal Cumartesi günü Paskalya yürüyüşleri planlandı. Limburg'da savaşları durdurun, barış ve silahsızlanma hemen şimdi sloganı ile gösteri saat on birde tren istasyonu meydanında başlayacak. Etkinliği Sağcılar Karşısında Cesaret İttifakı düzenliyor. Gießen'de saat on birde Gießen Barış Ağı tarafından düzenlenecek anma etkinliği Katharinenplatz'ta yapılacak. Fulda'da ise katılımcılar saat on beşte tren istasyonu meydanında toplanacak. Bu protestonun çağrısı Doğu Hessen Barış Forumu tarafından yapıldı. Almanya'da istihdam alarmı. Köln merkezli Alman Ekonomi Enstitüsü'nün yaptığı bir anketi kaynak gösteren Reuters haberine göre şirketlerin yaklaşık yüzde otuz beşi istihdam azaltmayı planlıyor. Bu oran iki bin yirmi dört sonbaharında yüzde otuz sekiz ile biraz daha yüksekti. Ankete katılan her üç şirketten biri ise iki bin yirmi dört yılına kıyasla bu yıl daha az yatırım yapmayı planladığını belirtti.
Anketin yapıldığı dönemde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump tarafından duyurulan Avrupa Birliği menşeli ürünlere yönelik gümrük vergileri henüz yürürlüğe girmemişti. Ancak bu gelişmelerin ihracat ortamını şimdiden olumsuz etkilediği ifade edildi. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.